Hay canım. Em, terapi randevumu kaçırdığım için <laughs> alışveriş yapmaya gidiyoruz. Videonun konusu bu. Evet. Bunu nasıl söylemeyi unuttum bilmiyorum ama konu bu. Bunu ko. Az önce kasada yanlış kartı vermişim. Yetersiz bakiye diyor hanımefendi <laughs> deyince dedim. Ne? Nasıl yani? Ya paracıklarım nereye gitti dedim ya. Şoka girdim, korktum. Ama yanlış vermiş.
Armut gibi duruyor.
Sen şimdi, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşım ekmek istedi. Şu anda yağmur yağıyor sanki. Hiseliyor, evet. Ekmek istedi, ona ekmek alacağız. Ben neden dışarı çıktığımızı unutmuşum şu anda. Ha, tamam aldım aldım aldım. Sigaramı alayım. Bakın şu durumda şöyle. Poşetim arkada. Gel saçma sapan bir çanta aldım bugün arkadaşımdan. O da arkadaşımdan. Selam. Değişik bir dudak kalemi çizdim. <laughs> Dudak çizdim kendime. Bugün böyle olmak istedik. Aa, kirpiklerimi görün ama. Lütfen kirpiklerimi görmeden bu videodan gidemezsiniz. Kendime şöyle ufak tefek yiyecek bir şeyler de alalım. Kesinlikle abur cubur değil. Kesinlikle değil. O zaman böyle güzel kirpikler. Zaten biraz kasvetli bu hava. Şaka mıydı? Malzemelerimizi aldık. Donatlarımı aldım. Donut, donat ne deniyorsa artık. Harika donatları var şeyin, filenin. Bayılıyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum. Özellikle çikolatalı. <laughs> Çikolatalı olanlara bayılıyorum. Öyle işte yani. Konu bu. Konu konu. Ben zayıflamış mıyım yoksa kilo mu almışım? Ben fark edemiyorum. Hep bu beden içinde olduğum için. Belki siz fark edersiniz. Burnuma farklı bir şey makyaj yapmışım gibi gözüküyor ama bir şey, hiçbir şey yapmadım. Dokunmadım. Sadece krem sürdüm. O da mecburiyetten <laughs> çok soğuk ve cildim çok hassas benim. Ay, ay. Video çekeceğim derken yere düşeceğim ya. Neyse hadi kapat. What the fuck? Nasıl böyle gözüküyor? <laughs> Anyway. Um, bugünün konusu terapiye gitmediğim için yani randevuyu kaçırdım. <laughs> Alışveriş yapmaya çıktım olacaktı. Çünkü alışveriş yapmak psikoloji kitaplarında yazmasa da insana iyi gelir. <laughs> Anlatabiliyor muyum? İlk göstereceğim parça tabii ki de mükemmel cüzdanım. Yeşil rengi severim.
Bence güzel. Şöyle bir tütsülük aldım ama tam olarak gösteremiyorum. İçinde şey var. Bir saniye. Temizlemem lazım. Hemen tütsüyü kullandığım için. Bak. Çok güzel değil mi? Şöyle yapıyorlar. <laughs> Bunu böyle takıyorsun. Çubuğu da buraya oturtuyorsun kardeşim. Şöyle duruyor. Harika bir icat. <laughs> Sonra bal aldım. Ufak, minik minik olması benim için yeterli. Ve tabii ki de harika. O. Şu görüntü beni biraz soğuttu. <laughs> Ama hala çok seviyorum. İki tanesi yüzde... Oha, tükürdü. <laughs> İki tanesi yüz liraya, yüz üç liraya denk geliyor. Gramajı değişiyor. Yani teklisi altmışa denk geliyordu herhalde. Çok harika bir şey ama bak. Bakın göremiyorsunuz ki. Çok harika çikolatalı. İçinde de hmm, beyaz kremalı bir şey var. Tam anlamış değilim ama güzel. Aklım çıktı. <laughs> Zeytinyağı düştüm. Hmm, öyle. İki dakika geçmiş. Hayır, hala dolmadı. <laughs> Evet, neden terapiye gideceğimi açıklayabilirim. Çünkü benim bu boğazım durmuyor. <laughs> Ve e, çok derin araştırmalarıma göre ChatGPT'ye sordum. Ve tıkanırcasına yemek ve sonradan pişman olmak bir, bir psikolojik bir şeymiş yani. Bir ım, hastalık mı demem doğru olur yoksa <laughs> yoksa bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa kirpiklerim şu an harika duruyor. Gözlerim bu kadar yeşil değildi benim. Şokta bir tane kız gördüm. Burnu o kadar güzeldi ki böyle kaydırak gibi şöyle <laughs> gidiyordu. Çok harika bir burnu vardı kızın. Rahatsız etmek için, ya etmemek için fazla bakmamaya çalıştım ama çok güzeldi kızın burnu. Benim, benimki. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Öyle.
Burnum akıyor. Ah, ah. Ne kadar çabuk geçti ya zaman. Daha, daha dün üç ay vardı benim konsere gitmeme. Şimdi ayın on biri. Ve kaç gün kaldı? Son, son kaç gün? on bir, on iki diyelim. on iki oldu yani. Bugün bitti sayılır. <laughs> Sayılır ama daha bitmedi yani. on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı. beş gün kalmış. beş gün sonra baba firar. <laughs> Baba tahliye. Baba yolcu. Ee, <clears throat> bu konser videosunu nasıl çekeyim onu düşünüyorum şu anda. Böyle part part mı gitsek? Hani sadece yolculuk kısmı, yolculuk kısmı, otel ve yerleşme kısmı ayrı. O ayrı bir part. iki yani. İşte konser kısmı ya da bir dakika, konsere gitmeden önce bir gezmeye vaktim oluyor mu benim? Evet oluyor. Böyle şöyle bir Samsun'u gezeriz belki. Gezme partisi, Samsun gezme partı ayrı. Çünkü hepsini birlikte çekersem şöyle iki saatlik falan bir video çıkar diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü sadece konser olmayacak içinde, hani yolculuk olacak, otel yerleşmesi olacak. Part part çekmem daha mı iyi olur ya? Ama ben de öyle hiç sevmem ki yani. Bilmiyorum ne yapacağım. <laughs> Bir anda video yüklüyorum şak diye iki saatlik video izle izle ölürsem. Neyse işte. Ben biraz düşüneyim. Ee, zaten yolculuk kısmı bittiğinde son bir videolara bakarım. Yine şimdi editlediğim gibi. Son bir videolara bakarım. Birleştiririm. Ne kadar çıkıyor. Eğer ağzımdan açıktı o ses osurmadı. <laughs> Eğer yirmi dakika kanka. Yani on beş yirmi dakika arasındaysa part part gideceğim. Öyle daha iyi olur bence. Değil mi? Evet ya, iki saatlik videoyu bir de yüklemeye bekleyemem ben. O kadar sabırlı bir insan değilim. Part part yapacağım, tamam. Şu anda karar <laughs> verdim mesela. Öyle. Bu aralar film izliyorum. Çoğunlukla korku filmi. Korku filmi bağımlılığı var bende. Neden hiçbir fikrim yok. Ama seviyorum. Çok seviyorum. Bence çok eğlenceli. Ve korku filmi şeysi geliyor, videosu. Sizin için sıralayacağım. Harika filmler izledim bu ay içerisinde. Bu ay içerisinde mi? Evet. Tam olarak. Ya Kasım ayında izledim mi ki? Sanırım izledim. Sanırım. Sıkıntı yok. Bu yıl içerisinde diye çeviririm ben o yalandan.
Neyse, korku filmlerini sıralayacağım işte sizler için. Siz de korkun biraz diye. Top one'daki filmim kesinlikle belli. Şu anda da hala izlemeye devam ediyorum. Türk yapımı bir korku filmini izledim. Bence harikaydı. Efsaneydi yani. İlk defa bir Türk yapımını beğendim diyebilirim. İlk defa değil de. Ya yapmışlar yani ilk defa hani. Yani bir şeyler yapmışlar. Öyle. <laughs> yedi dakikayı doldurduğuma göre benim gitme vaktim gelmiştir. Bu kadar da öyle. Ben yine video çekememişim. <laughs> Onu fark ettim. Kasaya geldim. İçinde para olmayan kartı basmışım. Kadın dedi ki e, yetersiz bakiye diyor yalnız hanımefendi. Ben dedim ne? Benim paracıklarım nerede? Diğer kartta tabii ki de. <laughs> Hemen olaya el attım. Hemen hemen el attım. Hallettim. Ojelerim nasıl? Ojelerim güzel de tırnaklarım mahvoldu. Bak şu tırnağım ikiye yarıldı bildiğin resmen. Şu gördüğüm beyazlık var ya, oje gitmiş. Orası yarık mesela. Kırık yani. Şu anda tombik olmasam harika bir face'im var. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. <laughs> Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar ve içerikler gelecek. İnşallah üşengeçlik etmeyip çekersem gelir. <laughs> Kendinize iyi bakın. Tipime bak ya. Bu ben değilim ki <laughs> sizi canlı an kafamda. Kendinize dikkat edin. Videoları beğenmeyi unutmayın ya da kanala abone olmayı, zart zurt böyle şeyleri beceremiyorum, niye bilmiyorum. <laughs> Henüz o kısma geçemedim sanırım. Bu kadardı. Bay bay. Bay bay.